Arkadaşlar, terörle mücadele konusunda güçlü bir şekilde bu mücadele devam ediyor. Hem Milli Savunma Bakanlığı'nın koordine ettiği pençe operasyonları hem de İçişleri Bakanlığı tarafından koordine edilen Eren operasyonları çok ciddi sonuçlar oluyor. Türkiye'nin demokrasisini, hukuk devletini, Türkiye'nin demokratik toplum düzenini tehdit eden terör örgütlerine karşı çok güçlü bir mücadele veriliyor. Tabii bu çerçevede aynı şekilde her zaman olduğu gibi Türkiye'nin terörle mücadelesini başka yöne çekmek isteyenlerin kara propagandasıyla da karşı karşıya kalıyoruz. Buradan bir kere daha ifade etmek isterim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 17 Ağustos'ta düzenlediği iddia edilen bir hava saldırısında Sincar'daki bir sağlık merkezinin de hedef alınması sonucu sivillerin öldüğü şeklinde bir yalan haber, bir kara propaganda yapıldı. Tabii Türkiye'nin hem Irak'la ilişkilerinin olumlu bir şekilde, koordinasyonunun olumlu bir şekilde seyretmesinden rahatsız olan odakların bu haberlerin arkasında olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda da terör örgütüne yakın bir takım merkezlerin bu propagandaları yaptığını öteden beri biliyoruz. Bu operasyonlarda Türk Silahlı Kuvvetleri dünyadaki sivillere bir zarar vermeme konusunda en hassas, en dikkatli orduların başında gelmektedir. Terörle mücadelesini hukuka uygun olarak bu hassasiyetle yürütmektedir. Sadece terör örgütünü esas alan operasyonlardır bunlar. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin okul, sağlık merkezi veya ibadethane gibi sivil mekanları hedef alması hiçbir şekilde söz konusu değildir. Bunların hepsi yalan haberlerdir. Buradan aynı şekilde Iraklı kardeşlerimize, Irak yönetimine de selamlarımızı gönderiyoruz. Yaptığımız operasyonların hepsinin bu terörle mücadele kapsamında ulusal güvenliğimizi korumak için gerçekleştiğini bir kere daha ifade etmek isteriz. Tabii Sincar'da güvenliğin tesisini teminen 2020'de, Ekim 2020'de bir anlaşma imzalanmıştı. Birleşmiş Milletler himayesinde merkezi hükümetle bölgesel yönetim arasında imzalanan bu anlaşmaya göre PKK'nın Sincar'dan çıkarılması gerekiyordu. Bu anlaşmanın da bir an evvel hayata geçmesini bekliyoruz. Hem İçişleri Bakanlığımızın koordinasyonunda hem Milli Savunma Bakanlığımızın koordinasyonunda yürüyen terörle mücadele operasyonları Türkiye'nin haklı ve meşru mücadelesidir. Demokrasisini korumak, hukuk devletini korumak, demokratik toplum düzenini korumak için terör örgütleriyle çok yönlü mücadeleyi Türkiye başarıyla sürdürmektedir. Bu mücadeleyi veren bütün ekiplerimize, bütün birimlerimize buradan bir kere daha teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hepsine selamlarımızı gönderiyoruz.
Tabii Afganistan'daki durumu çok yakın bir şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Afganistan şu anda dünyanın gündeminde. Maalesef çok acı verici manzaralar ortaya çıkıyor. 15 Ağustos itibariyle Taliban'ın Afganistan'ın genelinde yönetimi ele geçirmesinden sonra 15 Ağustos günü Cumhurbaşkanı Gani ülkeyi terk etti ve Tacikistan'a gitti. Tabii Afgan ordusunun teslim olmasından sonra Taliban fiilen ülkenin tek hakimi haline geldi. Bundan sonrasında Cumhurbaşkanımızın çeşitli temaslarını görüyorsunuz. Çok yönlü bir diplomasi trafiği yürütüyor Cumhurbaşkanımız. Bu çerçevede İngiltere Başbakanı Irak'la Putin, Rusya Devlet Başkanı Putin'le, Sayın Merkel'le çok yönlü bir trafik yürütüyor. Ve burada Cumhurbaşkanımızın verdiği temel mesaj Afganistan'da kapsayıcı bir hükümetin ortaya çıkmasıdır. Bütün grupları, bütün etnik grupları, bütün dini grupları içine alan kapsayıcı bir modelin ortaya çıkmasıdır. Kuşkusuz insan hakları konusunda diğer konularda geçmişten de gördüğümüz gibi çok ciddi kaygılar vardır. Burada uygulamayı göreceğiz, uygulamayı takip edeceğiz, yakın bir şekilde uygulamayı takip edeceğiz. Ama burada insan haklarına riayet, kadın haklarına riayet gibi konuların yakın bir şekilde takibimizde olduğunu ve bu konularda son derece duyarlı davranılması gerektiğini bir kere daha ifade ediyoruz. Hem kapsayıcı bir sistem olmalıdır. Afgan halkının geleceği için bu gereklidir. Yeniden çatışmalara sürüklenilmemesi için hem de temel hak ve hürriyetlere saygılı bir uygulama olması son derece gereklidir. Bu çerçevede Afgan halkı yalnız bırakılmamalıdır. Uluslararası toplum üzerine düşeni yerine getirmelidir. Hem bu bahsettiğimiz çok sayıda sivilin hayatına mal olan çatışmaların yeniden ortaya çıkmaması için. Aynı zamanda o bölgelerde biliyorsunuz hem bu çatışmalar var, hem koronavirüs salgını var, hem ekonomik kriz var. Yani tam bir insanlık dramı yaşanıyor. Çeşitli görüntülerde de zaten görüyoruz. Dolayısıyla buradan çekilenlerin aynı zamanda burada daha büyük bir dramın ortaya çıkmaması için de uluslararası mükellefiyetlerini yerine getirmesi gerekiyor. Hiç kimse uluslararası mükellefiyetlerini yerine getirmeyip arkasından bu göç meselesi şöyle yönetilsin, böyle yönetilsin, şu kadar para aktarılsın demek gibisinden bir lükse sahip değil. Her seferinde böyle oluyor. Bir yer kendi kaderine bırakılıyor. Oradaki insanlık dramına karşı duyarsız kalınıyor. Arkasından ortaya çıkan göç dalgası. Orada yerleşik olan terör örgütleri, orada yerleşik olan uyuşturucu hatları ancak bu bahsettiğim ülkeleri tehdit etmeye başladıktan sonra bu konu gündeme alınmaya başlanıyor. Yeniden Avrupa'yı ya da Amerika'yı tehdit etme aşamasına gelmeden terör örgütlerine ses çıkarılmayacaksa, Uyuşturucuyla mücadele edilmeyecekse, göç konusunda gerekli tutumlar alınmayacak, gerekli tedbirler alınmayacaksa o zaman Afganistan'da 20 yılda yaşananlar önümüzdeki 20 yılda bir daha yaşanır. Aynı şeyi bir daha görürüz. Bugün çekilenler önümüzdeki 10 yıl içerisinde Afganistan'a yeniden dönmek zorunda kalırlar. O zaman da kendi haline bırakılmıştı, kendi kaderine bırakılmıştı. Terör örgütleri orada yuvalanınca, uyuşturucu hatları oraya yerleşince, iç çatışmalar artınca, bütün bu ve göç dalgası ortaya çıkınca tekrar oraya gidildi terörle mücadele adı altında. Şimdi tekrar kendi haline bırakılırsa bugün terk edenler 5 yıl sonra 10 yıl sonra oraya dönmek durumunda kalırlar. Bu tabloyu yeniden yaşamamak gerekiyor. Uluslararası toplumun, uluslararası kurumların hassas olması gerekiyor. Önemli olan Afgan halkının geleceğidir. Afgan halkının geleceğe bu bahsettiğimiz kapsayıcı bir modelle temel hak ve hürriyetler konusunda hiç kimseyi tedirgin etmeyecek uygulamaları görerek yürümesidir.